Merhaba arkadaşlar, Söylemezsem Olmaz kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel yeni sezonda yeni başlamış olan yani çekimleri başladı arkadaşlar. Baş Belası dizisi olacak. Yeni sezonda çok güzel sahneleriyle başlayacak. Başrollerini İrem Helvacıoğlu ve Seçkin Özdemir yapılacak. Bakalım nasıl bir çalışma olacak arkadaşlar. Seçkin Özdemir ve İrem Helvacıoğlu çok güzel bir uyum sağladı. Sizler için de yepyeni karelerini sunuyorum arkadaşlar. Baş Belası dizisinin detaylarını öğrenmek istiyorsanız da kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Sizler için yepyeni bilgileri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğenip yorum yazarsınız. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda yepyeni haberlerde görüşmek üzere.